E, merhabalar. E, bugün kitap çıkartmak isteyenlerin e, bilmesi gereken konulardan size bahsedeceğim. yüz on Soruda Kitap Çıkartmak adlı e, kitabımızda da yer verdiğimiz bu sorulara YouTube kanalımızda bir de sizler için e, cevaplandırmak istedik. İlk sorumuza başlayabiliriz.
Eserimi size nasıl gönderebilirim?
E, eserinizi bize e, mail üzerinden gönderebilirsiniz veya WhatsApp üzerinden de gönderebilirsiniz. Deftere yazdıysanız ve bir bilgisayar ortamında değil ise e, yine bir e, kopyası sizde kalması koşuluyla e, kargo yoluyla da e, bize gönderim sağlayabilirsiniz.
Eserimi size gönderirken nelere dikkat etmeliyim?
E, eserinizi bize gönderirken e, tek bir Word formatında olması yeterlidir.
Kitabımı yayınlatmak için başvuru yaptığımda ne kadar süre içerisinde bana geri dönüş yaparsınız?
Hı hı. E, kitap çıkartmak istediğiniz dosyanızı e, bize gönderdiğiniz zaman e, en geç iki gün içerisinde size yine WhatsApp üzerinden veya mail üzerinden geri dönüş sağlamış oluyoruz.
Kitabımın kaç sayfa tuttuğunu nasıl hesaplayabilirim?
E, kitabınızı bize gönderdiğiniz zaman dosyanız öncelikle e, değerlendiriliyor ve InDesign formatında e, sayfa sayısı hesaplanarak size geri dönüş sağlanıyor.
Kitabım ne kadar sürede yayınlanır, ne kadar sürede satışa sunulur?
E, kitabınızı yine e, bize gönderdiğiniz ve sözleşme yaptığımız zaman yaklaşık olarak bir aylık ve bir buçuk aylık bir süre zarfında biz yayınlamış, dağıtım ve satışını gerçekleştirmiş oluyoruz.
Kitabım hangi ölçülerde olmalıdır? Standart kitap ölçüsü nedir?
E, standart kitap ölçüsü A beş yani on üç buçuk on dokuz buçuktur ama her kitap aynı ebatta e, olacak diye bir koşul yoktur. E, genel olarak standart ebat üzerinden biz kitap yayınlıyoruz ama farklı ölçü talebiniz olursa da bize iletmeniz yeterlidir.
Kitabımı yayınlanması için yayın evinize teslim ettiğimde, sizinle sözleşme imzaladığımızda kitabımın telifi size mi geçmiş oluyor?
E, kitabınızın telifi bize geçmiş olmuyor. Biz zaten sözleşme yaptıktan sonra Kültür Bakanlığı'ndan e, I S B N ve bandrol alarak tüm kitabın tescilini sizin adınıza gerçekleştirmiş oluyoruz.
Bir yılın sonunda kitabımızı başka bir yayın evinde yeniden yayınlatabilir miyiz?
E, tabii ki yayınlatabilirsiniz. Sözleşmemizin süresi bir yıldır ama bir yılın sonunda da yine bizimle e, devam etmeye e, karar vereceğinizden hiç şüpheniz olmasın.
Yayınlanması için yazarlar tarafından size gönderilen kitaplar nasıl bir değerlendirmeden geçiyor?
E, kitap dosyanızı bize gönderdiğiniz zaman iki farklı editörümüz değerlendirmeyi yapıyor ve e, baskı için uygunluğu olumlu ve olumsuz sonuçlandırılması yine iki gün içerisinde size mailde bildiriliyor.
Kitabımın tamamını değil de bir kısmını göndersem kitap yayını için inceleme yapıp değerlendirir misiniz?
Hı hı. E, kitabınızın tabii ki bir bölümünü gönderebilirsiniz. Tamamını göndermek istemeyen yazarlarımız tabii ki olabiliyor. Ama tamamını göndermeniz sizin için çok daha avantajlı olur. Hem kitap boyu haline geldiği zaman kaç sayfa olacağıyla ilgili e, size daha net bir e, geri dönüş yapmış olabiliriz. Hem de editörlerimiz e, kitabınızla ilgili e, daha detaylı bir inceleme yapabilir.